Herkese merhaba. Avrasya Hastanesi Gazi Osman Paşa'dan nöroloji uzmanı uzman doktor Fikri Halaçoğlu ile birlikte bugün migren hastalığının belirti, teşhis ve tedavisine dair konuşacağız. Ama öncesinde hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Migren halk arasında aslında hepimizin aşina olduğu bir kelime. Çoğumuz da basit bir baş ağrısı olarak biliyoruz. Nedir migren?
Migren, insanların günlük yaşam aktivitelerini ve günlük yapmış olduğu aktiviteleri kısıtlayan, tek taraflı olabildiği gibi bir, iki taraflı yani bilateral dediğimiz şakaklardan ve alnından ve göz çevresinden zonklayıcı, şiddetli bir baş ağrısı hastalığıdır. Birinci bir baş ağrısı hastalığıdır. Toplumda en çok sık görülen hastalıklardan birisidir migren.
Neden kaynaklanıyor hocam migren?
Migrenin kesin bir sebebi olmamakla birlikte bazı tetikleyiciler beyindeki beyin zarlarını ve damarlarını etkileyen ve salgılanan nörotransmitterler aracılığıyla tetiklendiği söylenmektedir.
Belirtileri nedir? Biz migreni normal bir baş ağrısından nasıl ayırt edeceğiz?
Migren tariflendiği gibi normalde tek taraflı olabildiği gibi iki taraflı, herhangi patolojik nörolojik bulguların olmadığı, şiddetli, yirmi ile kırk yaş arasındaki kişileri etkileyen, bulantı ve kusmanın eşlik ettiği ve ışık ve ses hassasiyetinin olmuş olduğu bir baş ağrısı hastalığıdır demiştik biz. Bunu kriterleri taşıyan hastalarımız migren olarak adlandırılmakla birlikte daha ileri bir tetkike gerek kalmadan tanı koyabilmektedir. Fakat yaş grubu olarak ileri yaşta veya çok küçük yaşta başlayan şiddetli, özellikle şimşek çakar tarzda ve patolojik nörolojik bulguların olduğu, ateşin eşlik ettiği, bazı epileptik ve konvülsif atakların olabildiği durumlarda mutlaka ve mutlaka hekime başvuraraktan basit bir migren ağrısı veya migren atağıymış gibi değerlendirilmeden ikincil baş ağrılarının dışlanması gerekmektedir.
Çocuklarda görülür mü peki migren?
Evet, migren aslında görülme ve başlama yaş grubu yirmi otuz yaşları diye belirtilir. E, tabii nadir de olmak üzere düşük bir grubumuzda ileri yaşta da görülüp başlayabilir. Evet, çocuklarda da migren atakları görülebilir. Özellikle on yaşın altında erkek ve kız çocuklarında migren atağı başlar. Özellikle ergenliğe girmekle birlikte kızlarda daha fazla olarak migren atağı görülmektedir. Çocuklarda da görülebilen bir hastalıktır, evet.
Genelde de kadınlarda daha çok görülebilir diyebilir miyiz?
Evet, kadınlarda erkeklerden daha fazla görülen bir hastalıktır.
Migrenin peki tetikleyicileri var mıdır?
Evet, migren tetikleyici faktörler vardır. Bu kişiye göre değişmektedir. Tabii ki özellikle şunları sayabiliriz. Sigara, alkol, nitritli gıdalar, özellikle sucuk, salam, sosis gibi gıdalar, keskin kokular, stres, çok uyuma, az uyuma gibi faktörler. Bazılarında tabii ki hava durumlarındaki değişiklik, çok soğuk, çok sıcak olması, Bunlar tabii ki migren tetikleyiciler arasında sayılabilen faktörlerdendir.
Peki migrenin çeşitleri var mıdır hocam?
Migreni biz genelde iki ana başlık altında öncelikli olarak sınıflandırırız. Auralı ve aurasız migren diye. Aura belirti demektir. Aurasız migren yüzde seksen seksen beş oranında görülmekle birlikte yüzde on on beş oranında da auralı migren görülmektedir. Aura, migren atağının başlamadan önce kısa ve geçici nörolojik defisit olarak adlandırılmaktadır. Kişi öncelikli olarak gözde ışık çakmaları, işitsel bazı sıkıntılar ve duyusal ve motor bazı sorunlarla aura semptomları ortaya çıkar. Bunlar özellikle beş dakika ile altmış dakika arasında süren aura bulguları olur. Sonrasında migren atağıyla ortaya çıkabilmektedir. Auralı ve aurasız olarak iki ana başlık altında değerlendirebiliriz.
Peki günlük hayatımızda hepimiz illaki baş ağrısı yaşayabiliyoruz. Ne zaman bir e, uzmana, nöroloji uzmanına başvurmalıyız?
Migren toplumumuzda kişiler arasında bir migrenim var diyerekten kendi başına evlerinde bulunan bazı analjeziklerle tedavi edilmeye çalışılan bir hastalık. Çok bazen basit olarak görülebiliyor. Bu ilaçların aşırı veya fazla kullanılmasına sebebiyet verebiliyor. Ve bazen hakikaten migrene benzeyebilen bazı ikincil baş ağrılarına atlanmasına sebebiyet verip ve hastanın daha kötü bir şekilde bize başvurmasına sebebiyet veriyor. Özellikle baş ağrısı olan herkes mutlaka bunun öncelikli olarak primer, yani birincil ve ikincil baş ağrısı olup olmadığı konusunda özellikle bir nöroloji hekimine başvurması gerekir. Nöroloji hekimine başvurduktan sonra özellikle hastadan alınan öyküden, yapılan nörolojik muayeneden ve gerekirse istenen laboratuvar tetkiklerle hastaya tanı konur ve o tanıyla tedavi edildiği zaman hem gereksiz ilaç kullanımı önlenmiş olur hem de ileride olabilecek daha kötü ve daha sıkıntılı durumlar önlenmiş olur.
Peki kişilere tanıyı nasıl koyuyorsunuz migren tanısını hocam?
Öncelikle hastadan ve hasta yakının öyküsü çok önemli. Hikayesi çok önemli. Sonrasında tabii ki nörolojik muayene bize çok büyük ihtimalle migren tanısını koyduruyor. Atak sıklığı bu tanılarla çok daha ileri bir tetkike gerek duymadan migren tanısını koyabiliyoruz. Ekstra migren tanısını kesin olarak düşündüğümüz hastalarda çok daha fazla ileri tetkike gerek duymadan hastayı tedavi ediyoruz.
Tedaviden de o zaman biraz bahsedelim. Tedavisi nasıldır migrenin hocam?
Migren tedavisi, atak tedavisi, profilaktik tedavi ve cerrahi tedavi olmak üzere aslında üç ana başlık altında değerlendirebiliriz. Atak tedavisi ağrıyı, ağrıyı geçirmeye yönelik tedavidir. Atak tedavisi çoğu hastaların atak tedavisiyle rahatlayabiliyor. Profilaktik tedavi atak süresinin ve sıklığının fazla olduğu, devamlı tekrarlayan epizodik tip migren atakları olan kişilerde başvurduğumuz bir tedavidir. Üç ana başlık altında, yani atak tedavisi, profilaktik tedavi ve cerrahi tedavi olarak değerlendirebiliriz.
Şimdi zaman zaman hep dediğim gibi hepimizin başı ağrıyor ve biz ağrı kesici alıyoruz.
Doğru bir şey mi hocam?
Şimdi çok anlatılınca şey olur, çok insanların kafası karışabilir. Migren atakları, mesela kronik migren diye bir tanı vardır. Kronik migren üç aydan beri normalde on beş kere baş ağrısı olup bunun sekizinin migren atağı olan kişilerde kronik migren deriz. Bunun en büyük sebebi de migren atakları geçirip de basit analjeziklerle ağrıyı tedavi edemeyen kişilerden devamlı ağrı kesici kullanımıyla alakalı oluyor. Onun için doğru tanı konduktan sonra doğru tedaviyle tedavi edilir. Onun için çok sık ağrı kesici kullanmak veya etkili olmayan ağrı kesici kullanmak hastanın zararına oluyor burada.
Farklı hastalıklara da neden oluyor mu?
Evet, doğru tedavi edilmeyen migren hastalığı kronik migrene, migrene dönüşüp depresyona yatkınlığı artırabilir. Stres ve depresyona sebebiyet vererekten başka hastalıklara sebebiyet vermiş olabilir.
Peki kişi diyelim ki hocam migren atağı yaşıyor. Şiddetli baş ağrısı var. Siz bu durumda hastalarımıza ne önerirsiniz?
Mutlaka öncelikli olarak kişi migren atakları esnasında mutlaka not tutmalı. Biraz önce bahsettiğimiz gibi tetikleyicilerden bahsetmiştik. O tetikleyicilerin ne olduğunu farkına varmalı ve onlardan uzak durmalı. Mutlaka uyku düzeni çok iyi olmalı. Spor ve egzersiz yapmalı, bol su içmeli, sağlıklı beslenmeli. Bunları yaptığı süre boyunca ve tetikleyicilerden uzak durduğu süre boyunca mümkün olduğunca migren atağına yakalanmayacaklardır.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün Avrasya Hastanesi Gazi Osman Paşa'dan nöroloji uzmanı uzman doktor Fikri Halaçoğlu ile birlikte migrenin belirti, teşhis ve tedavisinden bahsettik. Başka programlarda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.